Tekstil ürünleri için yapılan fiziksel test ve analiz çalışmaları iki yönlü olmaktadır. Bir yandan üretimde kullanılan kumaşların dokuma ve dokuma kalitesine bağlı olan mukavemetleri test ve analiz edilirken, bir yandan da dokumada kullanılan ipliğin ve ipliğin ham maddesi olan liflerin ve elyafın özellikleri test ve analiz edilmektedir. Kumaşta bulunması gerekli özellikler büyük ölçüde kumaşın temel taşı olan ipliklerin özellikleriyle sağlanmaktadır. Tekstil sektöründe ürünlerin kalitesini kullanılan malzemenin kalitesi ve sağlamlığı belirlemektedir. Bu durumsa birçok özelliğe ait farklı değerlerin ölçülmesi ve analiz edilmesiyle tespit edilmektedir. Bu anlamda gerçekleştirilen sayısız fiziksel test bulunmaktadır. Fiziksel tekstil testleri için laboratuvarımız Eurolab'la çalışabilirsiniz.